Sorumuz arkadaşlar yine bir problem sorusu. Sayı kesir denklem kurma çalışmalarından oluşan bir sorudur bu. Buraya önem vermemiz gerektiğini gösteriyor. Ece evine belli sayıda arkadaşını davet etmiş ve her davette arkadaşını iki kurabiye düşecek kadar kurabiye hazırlamıştır. Fakat davetli arkadaşların yarısı gelmemiş. O zaman biz arkadaş sayısını arkadaşlar yarısı gelmediği için iki x diyelim. Kurabiye sayısı da herkes ikişer tane verdiği için dört x diyelim. Yarısı gelmediğine göre x arkadaş gelmiş demektir bu. Devam ediyoruz. Ece hazırladığı kurabiyelerin tamamını bitirmek için gelen dört arkadaşına, dört tane arkadaşına beşer tane vermiş. Diğerlerine ikişer kurabiye vermiş. O zaman diğer dediğine göre gelenler x kişiydi. dördü buradaysa dört eksi x kişi kalmıştır. Bunların her birinde ikişer tane. Bu kurabiyelerin toplamı dört x kurabiye eşit olur. Buradan yirmi artı iki x eksi sekiz çarpmanın dağılmasını yaptık. Eşittir dört x. Buradan iki x'i bulduk. Burası da on iki. Burada gördüğümüz gibi iki x bizim arkadaş sayımızı gösteriyordu. Bizde de Ece'nin arkadaş sayısını sorduğu için sorumuzun cevabını A olarak işaretleriz.